Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda tekrar sizlerle beraberiz. Aile ve çevre konusuyla dersimize başlıyoruz. Baş parmağımız açık, çenemize dokunduruyoruz. Erkek, bey. İki defa vurduğumuz zaman baba olacak. Erkek. Kalın bir yapıyoruz, çenemize dokunduruyoruz. Bayan, hanım, kız. Baş parmağımızla işaret parmağımızı dudağımızın üst kısmında bıyık yapacak şekilde bıyık yapıp şöyle ileriye T olarak ileriye atıyoruz. Adam. Adam. İki elimizi bileklerden birleştiriyoruz, çeviriyoruz. Aile ya da bazen şöyle de görebilirsiniz. Aile veya aile. Aile yapıyoruz. İşaret parmaklarımızı omuz hizasında çeviriyoruz. Kendi etraflarına döndürüyoruz. Sülale. İşaret parmaklarımızı ön tarafta çevirdiğimiz zaman akraba. Akraba. Aile. Aile yapıyoruz. Sülale. Önümüze getiriyoruz. Akraba. Parmak uçlarımızı göğüslerimizin hizasında dokunduracak şekilde anne. Veya bazen yumruk yaparak da şu şekilde görebilirsiniz. Anne. Baş parmağımız açık, çenemize dokunduğumuzda erkekti, iki defa vurduğumuzda baba. Bazı yörelerde bıyık yaparak da, şu erkek yapıp bıyık yaparak da babayı gösterebilirler. Ama en çok gösterimi baba. Erkek yaptık, kendimizden yukarı kaldırdık, abi. Abi. Kız yaptık ya da hanım yaptık, kendimizden yukarı kaldırdık. Abla ya da şu şekilde de yapabilirsiniz. Abla. Küçük parmaklarımız açık. Diğer tüm elimizin parmakları kapalı. Birbirine vuracak şekilde ya da sürtecek şekilde kardeş. Kardeş veya kardeş. Elimiz düz bel hizasına getiriyoruz. Çocuk, evlat. Okul yapıp çocuk ya da evlat gibi elimizi yaparsak öğrenci olarak da algılanabiliyor. Öğrenci, çocuk, evlat da bunun kullanıldığını görüyoruz. Parmak uçlarımızı birleştiriyoruz ve aşağı doğru çeviriyoruz. Bebek. Bebek veya bebeğin bir başka gösterimi bebek. Bazen bebek yapıp küçük yaptıklarında da çocuk olarak yine kullanılabiliyor. Ellerimizi, parmaklarımızı birbirine yakın bir şekilde çenemizin altına getiriyoruz ve hafif aşağı parmak uçlarımız aşağı bakacak şekilde yaşlı, ihtiyar ve dede de aynı hareketi kullanabiliyoruz. Yaşlı, ihtiyar, dede. Parmak uçlarımız yanağımıza iki defa vuracak şekilde veya şöyle bir aşağı bir yukarı vuracak şekilde nine veya nine.
Parmak uçlarımızı böyle yaptığımızda bebekti. Aynı hareketi çenemize dokunup yaptığımızda genç, genç, ihtiyar, genç yapıyoruz. Daha sonra işaret parmağımızı alnımıza dokunduruyoruz. Daha sonra kendimizi gösteriyoruz. Bekar, bekar, genç, bekar. Baş parmaklarımızı birbirlerine dokunduruyoruz. Evli. Ayırıyoruz. Boşanmış. Evli, boşanmış. Evli de aynı zamanda eşte de bunu kullanabiliyoruz. Eş, evlilik olarak da kullanabiliyoruz. Boşanmakta da parmaklarımızı birbirinden ayırıyoruz. Daha sonra anne yapıp zor yapabiliriz veya sadece zor yapabiliriz. Kayınvalide. Kayınvalide veya kayınvalide olarak da görebilirsiniz. Damla hareketlerimiz vardı. Damla hareketlerimizi birbirinin etrafında dönecek şekilde amca. Amca. Bazı yerlerde amcayı akraba gibi de yaptıklarını görebiliyoruz. Ama en çok kullanılan amca. Amca. İşaret parmağımızı önce dudağımızın bir kenarına, daha sonra diğer tarafına dokundurarak enişte. V yapıp dokundurduğumuz zaman da teyze oluyor. Enişte, teyze olarak yapabiliriz. Elimiz göğüs hizamıza, kalbimizin üzerinde olacak şekilde iki elimizle de yapabiliriz. Sevgili ya da şu şekilde sevmek olarak da yapabiliriz. Yani sevmek gibi yapıp sevgili olarak da anlatılabiliyor. Ama en çok kullanılan sevgili, yar. Parmak uçlarımızı kendimize dokunduruyoruz. Bu önceki derslerimizde söylemiştim. Kendim, sahip, bencil, özüm anlamında da kullanılıyor. Aynı hareketi yapıp kendimize dokundurup hafif sallandığımızda hala, hala. Elimize vuruyoruz. Elti, elti olarak gösterebiliyoruz. 9 gibi işaret parmağımızı yapıp şöyle ileriye attığımızda dayı, dayı. Elimiz açık, diğer elimizi üzerine vuruyoruz. Arkadaş, arkadaş. Arkadaşlar yapacağımız zaman birçok arkadaş yapabiliriz. Arkadaşlar olarak yapabiliriz. Arkadaş yaptığımız gibi arkadaşlar aynı şekilde ellerimizi dokunup birbirine ellerimizi kenetlendiriyoruz. Dost. Bazen bu samimiyet, vefa olarak da kullanılabiliyor ama daha çok vefada, vefa veya vefa olarak yapıldığını da görebiliyoruz. Ya da başka yine hani önceden de söylemiştik, işaret dili kavramlarında yöresel olarak değişiklikler olabiliyor. Vefanın böyle yapıldığını da görebiliyoruz. Arkadaş yaptık, dost yaptık. Daha sonra şimdi arkadaşlar yine damla hareketlerimiz vardı. Onları birbirinden şöyle ayırıyoruz. Damlanın birini aşağıda, birini yukarıda ayırıyoruz. İnsan, kişi anlamında kullanılıyor. Veya bir başka kişi, C harfi yapıp şöyle yukarıdan aşağı çekiyoruz. Kişi, kişi, kişi. Şimdi insanlar diyeceğimiz zaman ya birden fazla insan yapacağız ya da insan yapıp şöyle bir daire hareketi yapar gibi yapacağız. İnsanlar, İnsanlar, Veya insanlar veya arkadaşlar kişiler olarak da bunu kullanabiliriz. Kişiler olarak da bunu gösterebiliriz. Parmak uçlarımız açık ve parmaklarımız hareketli. Başımızdan aşağı şöyle indiriyoruz. Şöyle hani duvak iner gibi. Gelin. Gelin. İşaret parmağımızda orta parmağımızı V olacak şekilde yapıyoruz ve diğer omuzumuzdan şöyle hafifçe çekiyoruz göğüs hizasına kadar. Çünkü aşağıya inerse belediye olabiliyor. O yüzden göğüs hizasına kadar çekiyoruz. Damat. Bu bir gösterim. Başka bir gösterimde arkadaşlar papyon yapıp şöyle giyindiriyoruz. Yani takım elbise giyer gibi yapıyoruz. Damat. Damat veya damat. Bu da neydi arkadaşlar? Gelin. Şimdi arkadaşlar düğünü göstereyim. Gelinle damadı göstermişken düğün, düğün veya oynayarak da düğün yapıldığını görüyoruz. K yapıyoruz, açıyoruz. Kuzen. K harfini yapıyoruz. Önceki arkadaşlar alfabe gösteriminde anlatmıştım. K harfini yapıyoruz, açıyoruz. Kuzen veya bir elimiz yukarıda, dirseğimizden yukarısı şöyle dik olacak şekilde. Diğer elimizi baş parmağını altı yapacak şekilde şöyle indiriyoruz. Kuzen veya kuzen. Yenge, yenge veya Y harfi yapıyoruz. Yenge. T harfi yapıyoruz. Çocuk yapıyoruz. Torun. Torun. Y harfini çenemizin altında dokunduruyoruz. Yeğen. Yeğen. Şimdi arkadaşlar evlilik yapmıştık, boşanma yapmıştık. Şimdi nişanlı veya sözlü yapalım. Bazen yüzük gösterilerek de nişanlı yapılabiliyor veyahut da parmağımızın birinci boğumu gösterilerek de nişanlı sözlü de kullanılabiliyor. Bacağımıza hafifçe vuruyoruz arkadaşlar. Bacanak aynı zamanda bacak. Orta parmağımız işaret parmağımızın üzerine gelecek şekilde görümce. Görümce. Şu şekilde yapıyoruz. Görümce. Tüm parmaklarımız kapalı. Elimiz C olacak şekilde önce göğsümüzün yukarıki kısmına koyup daha sonra aşağıya doğru indiriyoruz. Koda. Koda annesi babası işitme engelli olan çocuklara ve bireylere deniliyor. Koda. V yapıyoruz arkadaşlar. İşaret parmağımızda orta parmağımızı doğum eylemini yapıyoruz. İkiz. 300 yapacağımız zaman 300 yaparız. İkiz. Tüm parmaklarımız kapalı. Sadece küçük parmağımız açık. Çenemize dokunduruyoruz. Misafir. Misafir. Şöyle yaptık. Ziyaret. Misafir. Ziyarette de bunu kullanabiliyoruz. Misafir. Elimiz açık. Diğer elimizin iki kalın bir yapmış şekilde elimizin içini çeviriyoruz arkadaşlar. Kına. Veya orta parmakla da şu şekilde yapabilirsiniz. Kına. Hani ortaya genelde kına konuluyor ya. Kına yaparak da gösterebilirsiniz. Elimiz açık. Diğer elimizi yumruk yapıp iki kere şöyle vuruyoruz. Nikah.
Nikah olarak yapabiliriz. Şimdi oğul yapacağız arkadaşlar. Oğulla erkek çocuk aynı. Erkek yapıp çocuk yapabiliriz. Bu da oğlum demek. Ya da mesela kız yaptım, bu şekilde yaptım. Kızım demek. Elimiz parmak uçlarımızdan arkadaşlar, parmak uçlarımızda çenemizden böyle aşağı çekecek şekilde ömür, ömür, ömür. Öksüz yapalım arkadaşlar. İşaret parmağımızı alnımıza dokundurup çeviriyoruz. Öksüz, öksüz. Yetimde de babası ölen kişiye yetim denildiği için baba yapıyoruz. Sonra da arkadaşlar ölmektir bu yetim. Baba yapıyoruz, yetim. Ömür yaptık, öksüz yaptık, babası ölen yaptık, yetim olarak gösterdik. Şimdi öz ve üveyi gösterelim. Parmak uçlarımıza dokunuyoruz kendimize, öz. Üveyde de arkadaşlar her iki elimizin baş parmağı açık, diğer baş parmak diğer baş parmağa ters gelecek şekilde üvey. Üvey. Tebrik etmek, kutlamak. T'yi ağzımızdan ileri doğru getiriyoruz. Teklif. Teklif. Yaş gününde arkadaşlar genelde doğum günü olarak hani mumlar üflendiği için şu şekilde hani mumlara üflüyormuş gibi de yapabilirsiniz. Yapabilirsiniz. Veya yıl yapıp gün yapabilirsiniz. Doğum günü. Yani doğduğu yıl olarak genelde onlar da söylenilir. Biliyorsunuz arkadaşlar günün iki gösterimi vardı. Birisi gün, diğeri de gün. İstiyorsanız doğum günü yapın, istiyorsanız doğum günü yapın. Hiç fark etmez. Tamamen sizin isteğinize bağlı. Namus arkadaşlar yapacağız. Namusta genelde kalın bir yapıp şu yanağımızdan şöyle aşağıya çekiyoruz. Namus. Bu aynı zamanda temiz, aynı zamanda efendi anlamına da gelir. Irzda da arkadaşlar tutuyoruz işaret parmağımızla dudağımızın kenarına tutup çekiyoruz. Irz. Irz, namus. Yuva veya ev aynı anlama gelir. Bazen yuvada ev yapıp şu şekilde de görebilirsiniz. Yuva şu şekilde de olduğunu görebilirsiniz. Şimdi öğrendiklerimizle örnek çalışmalar yapalım. Benim 2 erkek, 1 kız kardeşim var. Bizim ailede hiç kız çocuğu yok. Ablam evli, abim bekar. Akşam amcam, dayım ve teyzem bize gelecek. Bugün veya arkadaşlar bugün yapabilirsiniz. Öksüz, öksüz ve yetim 2 kız Bebeği ya da çocuğu gördüm. Benim dedem çok yaşlı ama ninem yaşlı değil gibi örneklerle pratik yaparak arkadaşlar kendinizi geliştirebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.